Hoş geldin. Saçlar bayağı bir uzamış abi. Sen bu kırıklarını kendin mi alıyorsun abi?
Biliyorum ya, ya şimdi her şeyi tabii burada yayında söylemek mümkün değil yani. Biliyorsun. Yani bir her yirmi beş kişi varsa bir lig milli takımında ülkeyi bir tara bakalım. Adana'yı tara, Güneydoğu'ya bak. Şimdi birçok spor maçı.
Ama da şöyle bir eleştiri var. Ümit Öztürk neden maçı öne çıkarak Türkiye'de oynuyor diye.
Gebze Uluçınar Vergi Dairesi'nde vergi açılışımızı yaptık. Vergi açılışında bilgiler, gerekli bilgileri onlar zaten söylüyor. İşte arabayı T S'den onaylatman gerekiyor veya muayeneye gidip muayeneden mobil kuaför ruhsatı alman gerekiyor. Onların hepsini tedarik ettik. Bir ay, bir ay uğraştık. Yani o hem de tıraş ettim aynı zamanda. Evimin terasında da tıraş etmeye devam ettim yani. Hem o tıraş ediyordum hem arabayı yapıyordum. Tıraş ediyordum. Bir aylık bir sürede tam anlamıyla bitirdik yani. PlayStation var, ses sistemi var, televizyon var, klima var, işte buzdolabı var, bilgisayar var. Yani bilgisayar var, bilgisayar genel müşteriye yani bilgisayar. Kendim için değil. Yani adam işi olur, bir şey olur, işte internet var araçta. Müşteri bizi arıyor. İşte buraya buradayım, buraya gelebilir misin? Veya çalışıyorum, çıkamıyorum veya geç çıkıyorum. Gelebilir misin? Geliyorum, gidiyorum oraya. Adam geliyor, güzelce tıraşını oluyor. Cilt bakımını yapıyorum. Cilt bakımını yaparken işte orada dolaptan istediği içeceği içebiliyor. Ya bu içeceklerde kesinlikle bir ücret talep edilmiyor yani. İşte PlayStation oynanıyor. PlayStation oynayabilir. Bilgisayarda işini devam ettirebilir. Bilgisayarla bir iş yapıyorsa işini devam ettirebilir. Geçen hafta yapmıştım. Geçen hafta pazar bir damat tıraşımda çok rahat oldu yani. Adam beni çağırdı. Dedi ki ya ben buradayım. Hanımı bekliyorum. Çıkacak kuaförden. Sen de gelir misin buraya? Gittim oraya. Ben de onu orada bitirdim. İkisini aynı şekilde bitirdiler. Daha zaman kazanıyorsun. En çok şey zaman yani. İşte ya talebe göre şimdi biraz müşteri ne istiyor veya neyden hoşlanır, nasıl yapar? Ben çünkü bir Türk kahvesi, bir kahve makinesi. Şu an havalar sıcak diye daha çok soğuk içeceğe ağırlık veriyorum da. Yani kışın onlar da olabilir. Ekstra ne yapabilirim diye daha ya gerçeği koymaya çalıştım açıkçası. Yani PlayStation bile var. PlayStation'da televizyon, YouTube, yani maç izleyebilir burada. Her şeyi yapabilir yani. Burayı da açabiliriz yani. Burası da açılıyor güzel. İstediğimiz şekilde, istediği yerde manzarasını. Ya bu az manzaralı yerde tıraş olmak istiyorum. Ya bu şey talep yani. Talep arz meselesi. Adam isteyebilir. Bu ben bu hizmeti veriyorum yani. İstersin istemezsin, o ayrı bir şey.
İstanbul'da çalıştım zaten ben on yıl. Kaynarca Pendik tarafında. Yani orada müşterim var. Daha çok şimdi bir de sahil kesimlerine, işte Bostancı'ya, Maltepe'ye, Kartal'a bu arabayı yapmamda şeyiyle, yeğeniyle beraber, benim şeyim halamın oğlu, onunla beraber çok mahalleli de yardım etti yani. Bir el birliğiyle aslında yapmış olduk. Ya mahallede yaptık bu arabayı.
Dedim yani. Yani çok net söyledim. Futbolcular yükseltti tansiyonu.
Akü var iki tane. Güneş paneli var. Ekstra bunlar yetmiyor tabii. Güne üç tane güneş paneliyle bu fönü, ağda makinesini, PlayStation'ı, ses sistemini, buzdolabını, klimayı çalıştırmak imkansız. Ya o bir saat falan çalıştırırsın en fazla. on K W'lık bir akümüz var. O akü üç gün boyunca bizi idare ediyor. Güneş de yardım ediyor bize tabii. Genelde iyi geçiyor yani şu anda. Müşteri çok, fiyat iki bin lira V I P hizmet fiyatı. Ya o bence normal bir fiyat yani. Çünkü bir Gebze'de veya herhangi bir yerde normal bir dükkanda saç sakal tıraşı altı yüz yedi yüz lira. Bazı yerlerde bin liraya çıkmış durumda. Yani ben V I P adamın evine gidiyorum, alıyorum, manzaraya yere götürüyorum. İşte televizyon, PlayStation oynayabiliyor, cilt bakımları, saç sakal, yani bunlar hepsi iki bin lira.